Arkadaşlar merhaba. Şimdi drone hilebazlarına bakacağız. Ama burada bir kişi tablet yok. Şimdi drone açacağız. İkinci kameramız da olacak. Nerede dur kamerası?
Bana söylediğinizi ona da söylerseniz
Bakalım. Açıyor. Açılıyor.
Denemedim mi sanıyorsun?
Sen sonra kamerayı alalım.
Ama beni hiç dinlemiyor.
Seninkini de kamerayı alalım ki.
Prensesimiz bir şeyler yapmamız lazım.
Hilebazlık var mı burada bakalım. Şimdi senin hilebazlık göreceğiz.
Hastalıkları iyileştirecek iksirler hazırlıyorum ama istiyorsa
Bu bak bunu bir yerde kamera. Kamera saklı. Diyeyim kamera saklı. Kamera saklı. Bu böyle sen görmüyorsun ama. Böyle, ama böyle karanlık olacak.
Neymiş Bilgecan dede?
Sizin tablette.
Bir iksir var. Adı Şıp Sevdi iksiri. Eğer bu iksirden içersen karşına çıkan ilk adamı sevmeye başlarsın. Ama dedim ya biraz tehlikeli bir iksir. Eğer iksiri içtikten sonra prens yerine başka biriyle karşılaşırsan yanlış kişiye aşık olabilirsin. O zaman işler daha da karışır.
Tamam, çok dikkatli olurum. Hadi hemen bana o iksirden hazırla Bilgecan dede.
Bilgisayar harcalıyor.
Açtı.
Açtı mı? Tamam. Şimdi kamerayı aç.
Hayır. Şarjı bitti. Şarjı. Unuttum ya.
Kamerayı açabiliyor mu?
Aa.